Merhabalar değerli dostlar, Net Konteyner Prefabrik'e hoş geldiniz. Bugün güzel bir günde güzel bir ürünle karşınızdayız. Hemen ölçüleriyle başlıyorum. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. 4 metreye 8 metre, 32 metrekarelik bir yaşam alanı, bir ofis ünitesi arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi taşınabilir bir ürün. 32 metrekare. Burada bir inşaat şirketinin yapmış olduğu konutların satış ofisi olarak kullanılacak. Müşterimizle birlikte oturduk. Bu şekilde bir ürün istedi ve biz bunu onun için ürettik arkadaşlar. Renkler şirketin, bunu satın alan şirketin kurumsal renkleri. O yüzden bu şekliyle turuncu ve beyaz olarak tercih edildi. Kapının girişinde hemen bir üçgen giriş detayı var, görüyorsunuz. Büyük beyaz pencerelere sahip, sağda ve solda sürgülü pencereleri var. Ve yapının yan tarafından Emre size hemen gösterecektir. Burada elimi dokunduğum turuncu alanlar arkadaşlar çelik. Yani bu çeliklerin sıklığı bunun kalitesini ve sağlamlığını belirliyor. Ve kalınlıkları. Burada beyaz alanlar ise alüminyum kompozit arkadaşlar. Özel bir çatı tasarımına sahip. Değişik açılarda yapılmış bir çatı tasarımı var. Yani beşik tipi değil, farklı kırımlara sahip. Hemen sizi fazla sıkmadan şöyle içeriye doğru bir birlikte göz atalım. Ama göz atmadan önce kapımızı görüyorsunuz, komple cam bir kapı detayı var. Aynı zamanda pencere gibi içeriği de aydınlık ve ferah ve geniş göstermesi açısından bu detay da önemliydi. Müşterimiz bu şekilde istedi. Birlikte içeriye bir göz atalım. Evet, içeriye geçtik. Gözlüğümü çıkardım çünkü içeride güneş yok. Ve içerideki detaylar arkadaşlar hemen gözünüze çarptığı gibi tabandan başlıyoruz. Tabanda laminat parkeler. Evlerimizde, ofislerimizde kullandığımız laminat parkelerde müşterimizin istediği renk doğrultusunda biz laminat parke uygulamasını yaptık. 32 metrekarenin arkadaşlar sağ tarafında bulunan bölümde küçük bir mutfak ünitesi yer alıyor. Bu mutfak ünitesi ofisteki kahve ve çay hazırlıkları için kullanılacağını söyledi müşterimiz. Biz de bu şekilde bir tasarım yaptık. Hemen bu tarafa doğru yine benim sağımda yer alan küçük bir de tuvalet ünitesi var. Yani bunların fazla alan kaplamamasına özen gösterdik. Çünkü müşterimizin hassasiyetlerine göre biz işler yapıyoruz arkadaşlar. Bu hemen solumda bulunan duvar. Duvarlarımız bu arada ham bir şekilde yer alıyor. Çünkü müşterimiz tüm duvarları kendisi bir iç mimarla birlikte mobilya vari malzemelerle özel bir dizayn yaptırıp buraya değişik ofis mobilyalarını yerleştireceğini söylediği için biz ham haliyle bıraktık arkadaşlar. Hemen sol tarafındaki priz ve uydu tesisatının olduğunu belirterek bu tarafa doğru geçiyorum ve şimdi yukarıyı gösteriyor Emre size. Yukarıda karelam tavan uygulaması var arkadaşlar. Bu karelam tavanda değişik modeller var. Bu değişik modellerden müşterimizin tercihi bu yöndeydi ve oldukça güçlü bir aydınlatma sistemine sahip ve burası bu şekliyle kalmayacak. Müşterimiz burada kenarlarda Alçı tavan uygulaması da yaptırarak kenarlarda ışık bandı uygulaması da yaptıracak arkadaşlar. Bizler siz ne isterseniz onu üretme kabiliyetine sahibiz. Hayalleriniz, bize getirdiğiniz resimler, modeller, bütçenize göre birlikte bunları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ama bizim hazırda olan birçok kendi modelimiz de var. Bu modellerin arasından tercih ettiklerinizde size hızlı bir şekilde sunabiliyoruz. Bu modellerin fiyatları videoların altında yer almıyor arkadaşlar. Çünkü bu video yıllarca yayında kalacak ve bu bilgi kirliliğine sebep olacak. O yüzden bizler bütün fiyatları net bir şekilde öğrenebilmeniz için sürekli internet sitemizi güncel tutuyoruz. www.netkonteyner.com Bizim internet sitemiz. Bu internet sitemizde fiyatlarımız, modellerimiz ve fotoğraflarıyla birlikte şeffaf bir şekilde yer alıyor. Buradan görebilirsiniz veya herhangi bir bilgiye ihtiyaç duyarsanız 0541 191 51 51 numaralı telefondan bizi arayarak istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Bizler sizlere cevap vermekten mutluluk duyacağız. Bizlere isterseniz WhatsApp'tan da yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede sizlere geri dönmeye çalışacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizi bu ünitenin, bu yaşam alanının görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.